Doping kullandığına inanamayacağınız 3 futbolcu. Videoya geçmeden önce bir ayda 1000 abone olmak istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenir misin? 1. Diego Maradona. Arjantinli futbol efsanesi Diego Maradona, 1994 FIFA Dünya Kupası sırasında doping testinde efedrin maddesiyle yakalanmış ve turnuvadan ihraç edilmiştir. İkinci Adrian Mutu. Romanyalı futbolcu Adrian Mutu, 2004 yılında kokain kullandığı için Chelsea FC tarafından sözleşmesi feshedilmiş ve FIFA tarafından 7 ay futboldan men edilmiştir. Üçüncü Pep Guardiola. Şu an Manchester City'nin teknik direktörü olan Pep Guardiola, futbolculuk kariyeri sırasında 2001 yılında Brescia'da oynarken Nandrolone adlı yasaklı maddeyi kullandığı gerekçesiyle İtalya'da 4 ay futboldan men cezası almıştır. Ancak yıllar sonra bu ceza İtalyan mahkemesi tarafından iptal edilmiştir.